Merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhabalar arkadaşlar. Fenerbahçe'miz bir karşısında turu arayacak. Haydi Fenerbahçe diyoruz. Bu maçı kazanmak istiyoruz. İlk otuz dakikada golü bulursak umutlarımız daha da yeşerecek. Haydi Fenerbahçe. Bu maçı iki sıfır alacağımızı düşünüyorum. Tepki videosuna geçiyoruz. Haydi Fenerbahçe.
Son kontrolleri yapıyor Jose Maria Sanchez.
Haydi bakalım. Haydi haydi haydi.
Martinez Munuera görev yapacak bu kritik mücadelede.
Çık çık.
Fransa'da ilk roundu Lille kazandı. Tadic baktı içeriye. Dušan Tadic. Tadic yaptı ortayı. Çizgide müdahale. Çizgide müdahale, korner.
Ulan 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 haydi Fener, haydi Fener ya. O yirmi ikinci dakika hatamız yok.
Devam ediyor.
Hadi biraz daha gayret.
Kesti.
Haydi gelecek. Haydi o gol gelecek. Haydi çocuklar. Size güveniyorum çocuklar. O gol gelecek. Korner.
Taraftarın da dediğin yarısını geride bıraktık.
Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz lan artistlik yapıyorsunuz ha? Kadıköy lan burası.
Yokluyoruz.
Hayırdır? Kimsiniz lan siz artistlik yapıyorsunuz ha? Kimsin oğlum sen? Tadiç'e şekil yapıyorsun. Kadıköy'den çıkabilir misin lan sen oradan?
Yine sağlık da peki gelelim.
Yuhlayın lan şu adamı. Yuhlayın lan. Yuhlayın lan şu adamı. Adamdaki havalara bak lan, sen kimsin lan?
Yaptı bu kez.
Sen kimsin oğlum? Bir de Tadic'in üstüne yürüyor.
Başta bunları sol ayağında Mert Altun Şövalye.
Kaleciye bak lan, sen ne biçim kalecisin lan sen? Nasıl çıkardın lan bunu? Nasıl çıkardın bunu?
Çalmaya başladık. Bir kalesini yoklamaya başladık.
Ulan bunu nasıl çıkardın bunu? Nasıl çıkardın oğlum Mert'in şutunu? Nasıl çıkardın bu? Hadi hadi. Geliyoruz taraftar, ayağa kalk. Nasıl çıkardı o Mert'in şutunu?
Mert Hakan yaptı ortayı, Mert kafa dışarı gidiyor.
Geldi. Of.
İsmail Yüksek. beş altı dakikadır abluk altına aldık.
Gelecek o gol gelecek. O gol gelecek kardeşim.
Bir kalesini işte Szymański'nin şutu.
O gol gelecek.
Dikkat edelim Gudmundsson'a.
Hayır.
Çağlar mükemmel. Mükemmelsin Çağlar.
Harikasın Çağlar.
Çağlar.
Harikasın Çağlar.
Hayati müdahale Çağlar'dan.
Maçı kırılma anı olabilir. Bu maçı kırılma anı otuz yedinci dakika.
Yine Mert Hakan gide. Tadic'e doğru enfes bir pas. Tadic ceza sahası.
Yürü gol, hadi vur.
Maximin.
Vur.
Gol. Alex Maximin. Çerçeveyi bulamadı.
Ah Maximin'im, ah yaz bunu be.
Oyuncu izledik.
Çok iyi geldik. Çok iyi geldik.
Gelsin artık şu gol. Bir devrede çok sayıda pozisyon, çok sayıda fırsat. Bir türlü bulamadık golü.
Çok kaçırıyoruz ya. Ya bunu yazmamız lazım, çok ararız.
İşte Tadic nefis vuruyor.
Gol sandım. Çok güzel vurmuş.
Çekti. Bir kişi prensi Saint-Maximin'den uzak direğe, dışarıya gidiyor.
İlk yarının son düdüğü.
Evet arkadaşlar, çok şanssız bir ilk yarı izledik. Çok kaçırdık. Özellikle Maximin'in golü olmuş olsaydı harika olurdu. Dzeko yine her zamanki gibi e, maçın başında inanılmaz kaçırdı. Maximin kaçırdı bu iki net fırsatları değerlendirmiş olsaydık ikinci yarıda çok farklı bir Fenerbahçe izlemiş olurduk ama yine söylüyorum, artık şu Dzeko'nun çıkarılması lazım. yirmi milyon euroluk oyuncum var ve bu kadar önemli bir maçta oynamayacaksa o zaman bu oyuncu niye geldi diye sorarlar adama. E, maçta Mert Hakan Yandaş'ı gören olmadı. Ben Szymański ne iş yapıyor haftalardır anlamış değilim ama ısrarla bu adamın doksan dakika oynatılması da çok e, tuhaf bir şekilde bakıyorum. E, bakalım ikinci yarı neler olacak. Artık bu Tadic'ten kanat olmayacağını da artık Mourinho'nun anlaması lazım. Oraya artık kim oynuyor artık, İrfan mı Oğuz Aydın mı, kim oynuyorsa artık oraya İrfan ya da Oğuz Aydın'ın montelenmesi lazım. Bakalım yine Dzeko'yu yetmiş dakika sahada tutacak mı Mourinho? Ben bir şey anlamadım. İsmail Kartal'dan ne farkı var Mourinho'nun? Bana yazın gelsin. Bu maçı kazansak da bu yorumlarıma devam edeceğim. Hadi bakalım ikinci yarıya dönelim arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe Lille karşılaşmasının ikinci yarısı tepki videosuyla karşınızdayız. Haydi Fenerbahçe diyorum, yetmişinci dakikaya kadar o gol gelecek. Nesri'yi al, İrfan Can Kahveci'yi al. Al artık ama Tadic'i çıkarıp da sola atıp da Maximin'i çıkarma sakın. Sakın Maximin'i çıkarma Mourinho, sana sesleniyorum. Çöz artık şu takımı. Çöz artık şu takımı. Haydi ikinci yarı. Oynayın be kardeşim ya.
İsmail Yüksek.
Vur!
İsmail vurdu Şövalye. İsmail Yüksek Şövalye.
Sadece ben şunu söylemek istiyorum Fenerbahçeli kardeşlerime. Mert Hakan Yandaş ne oynuyor? Tadic ne oynuyor? Szymański ilk yarıya göre daha hareketli oynamaya başladı. Abi İrfan Can Kahveci bu kadar mı kötü ya? Adam adam lig maçında mükemmel bir frikik atmış.
Niyetimiz var.
Yine kesiliyor. Yorgun değil. En-Nesyri'yi yirmi milyon euroya bu maçta oynatmayacaksan nerede oynatacaksın? Bana bu maçta oynatmayacaksan En-Nesyri'yi nerede oynatacaksın? Bu Tadic Dzeko sevdası, bir de Mert Hakan sevdası. Krunic bitti, Mert Hakan var. Fener, Gal, e,
Değişiklikte
orta sahamız o kadar kötü ki Lille aslında iyi geçiş oyunları yapmıyor. Fenerbahçe'nin orta sahası olmadığı için geçiş oyunları iyi gibi görünüyor Lille'de. Peki bu orta saha niye bu kadar gecikti? O zaman sen Şampiyonlar Ligi'ne önem vermiyorsun Ali Koç.
Sevilla maçından, sezonki Sevilla maçından ve daha nice maçlar geride kaldı.
Şimdi de bir de Ferdi'yi sattılar büyük ihtimalle. Ee nasıl olacak? Fenerbahçe nasıl şampiyon olacak? Hala söylüyorum, Mert Hakan Yandaş bu takımın, bakın bu takımın oyuncusu değil.
Her şey olmadan
Lugano'ya asisti yapmış olabilir. Eğer topun gerisine dört yıl önce aldığı Mert Hakan Yandaş geçiyorsa vay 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 diyorum.
gole ihtiyacımız var. Baskıya ihtiyacımız var. Tempoya ihtiyacımız var. Tempomuzu düşmemesi için Oyunun durmaması lazım.
Vay diyorum. Her zaman söylediklerimin arkasındayım.
Ve tabii ki her şeyin başında da hiçbir sporcunun riske atacak hiçbir şey yapmaması lazım.
Bugün Mert Hakan Free-Kick'ten gol bile atsa yine söylediklerimin arkasındayım. Mert Hakan Fenerbahçe'nin oyuncusu değil.
Ve durum ne olursa olsun sporun çizgisinin dışına çıkmaması lazım.
Tadic'ten kanat olmaz. Bana çıkaracak şimdi Maximin'i, en iyi oyuncuyu Tadic'e çekecek sola. Oraya İrfan atacak, En-Nesyri Dzeko değişikliği yapacak.
Mourinho şimdi şova değerlendiriyor.
Bunu da çözdük. Geçen sene nasıl yetmiş ikide Batshuayi Dzeko değişikliği kutsal yetmiş iki diyordum. Şimdi de diyorum ki Tadic'i atacak abi sola, Maximin'i çıkaracak.
Kendi kanadı şövalye.
En-Nesyri alacak. En-Nesyri'ye kim asist yapabilir? Maximin yapabilir.
Sanchez yanında.
İrfan yapabilir ama ne yapacak? Maximin'i çıkaracak Tadic. Tadic asist yapamıyor abi. Eyvallah geçen sene asistleri iyiydi tamam ama yok abi kanat olmaz Tadic'ten. Katılanlar yazsın.
Mourinho kenara bir işaret yaptı.
Katılanlar yazsın.
Isı. İşte bakın. Dzeko indirdi.
Lan ne, nasıl bir direk bu ya?
Mükemmel vurdu.
Nasıl bir direk bu arkadaşlar? Nasıl bir direk? Hiçbir şans yok ya.
Ama şans
Hiçbir şans yok ya. Direkten dönen bir top olur mu ya? Direkten dönen bir top olur mu ya? Hata verdi, pozisyonu göremedim, hata verdi. Tam sayfayı yeniledim.
Djiku.
Ekseni tam yeniledim.
Zhegroba'nın baskısı vardı taç.
Direkten top dönmüş ya, böyle bir şey yok. Kötüyüz ya. Çok kötü değiliz ama maalesef kaleye gidemiyoruz.
Bana doğru dedi.
Son vuruşları yapamıyoruz.
Meunier. Djiku. Djiku.
Of!
Yunus.
Of! Nasıl çıkardın onu, Allah belanı versin senin ha kaleci.
Neleri çıkarttın bu akşam sen şövalye?
Nasıl çıkardı lan bunu?
Haydi gol zamanı artık. Haydi İrfan.
Haydi beyler haydi, şu İrfan'ı daha erken alacaktım be Mourinho.
İrfan yaptı ortayı. Arkaya açıldı. Karşıladılar.
İrfan'ı daha erken alacaksın kardeşim ya.
yedi dakikamız daha var. Maçı için yedi dakikamız daha var.
yedi dakika, yedi dakika uzattılar.
Yükleniyoruz. Oosterwolde yine uzun bir taç atışı. Doğru. Arkaya.
Vur! Gol! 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 İşte bu! İşte bu!
Karşıladık.
Bu kadar!
Üç forvet aldı sahaya.
Bu kadar basit!
Attık golü.
Atın şu golü dedik size! Bu! Bu!
Sonunda attık golü.
Fransızlara gelsin bu gol!
İşte bu kadar.
Bu gol Fransızlara gelsin!
İşte bu kadar.
İşte bu!
Eşit.
Şimdi yatın aşağı!
Olmayan muhteşem taraftar desteği.
Şimdi yatın aşağı! Ne oldu lan kaleci? Ne oldu?
Kendi kalesine atıyor. Diakite.
Attık golü.
İşte bu kadar.
Her şey eşit.
Evet. Evet arkadaşlar, maç uzamaya gidiyor. Haydi inşallah bileti biz alacağız. Haydi inşallah bileti biz alacağız. Hep biz mi kendi kalemize atacağız? Onlar kendi kalesine attı. Son dakikalarda gelen golle Kadıköy Şükrü Saraçoğlu stadında elli beş bin kişi ekranları başında olan milyonlarca Fenerbahçeli ve Fenerbahçe'yi destekleyenler için umutlar tekrardan yeşerdi. Haydi Fenerbahçe, bu maçın sonunda gülen tarafı inşallah biz olacağız. Haydi bakalım, uzatmalara gidiyoruz. Evet beyler, ilk evet ilk uzatma başlıyor. Haydi Fenerbahçe, uzatmalarda bir gol bekliyoruz.
İlk uzatma devresi
Uzatmalarda bir gol bekliyoruz. Bu maçı penaltılara götürmeyelim. Haydi penaltılara gitse bile Livakovic'i unutmayalım.
Başarılar Fenerbahçe. İçeri şut. Şampiyonlar Ligi bileti olsun.
Haydi.
Haydi çocuk. Osayi geçti. İçeriye çevirdi savunma. Osayi Samuel.
Osayi Samuel. Haydi beyler, haydi beyler.
İrfan. Yaptı ortaya İrfan. Karşıladı Lille savunması. Uzatma devresi sona eriyor.
Evet, ilk uzatma devresi sona erdi arkadaşlar.
İlk uzatma devresi bir sıfır üstünlüğümüzle sona eriyor.
Şimdi ikinci uzatmaya geçeceğiz. Penaltılara götürmek istemiyoruz maçı ama Livakovic faktörümüz de var. Penaltılardan Livakovic'e güveniyoruz.
İkinci uzatma devresi birazdan başlayacak Mourinho.
Hadi bakalım. Evet. İkinci yarı uzatmalarda, haydi uzatmalarda bir gol bulursak bal kaymak olacak bizlere. Haydi ikinci yarı. Nesri'den gol bekliyorum.
Dakikasına giriyoruz.
Haydi.
Şampiyonlar Ligi için yüksek top En-Nesyri indirdi İrfan. Oo!
Kart yok mu hocam, kart?
Bir saniye.
Kart yok mu hocam, kart?
İrfan Can Kahveci kırmızı kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı kart. Haydi son on dört, on dakika.
Değil.
Son on dakika, on iki dakika.
Yani ülkemizin karate müsabakalarında,
Hakemi çok beğendim. Hakem aferin hakem. Direkt kırmızı.
tekvando müsabakalarında görmediğimiz bir sertlik.
Direkt kırmızı. Direkt kırmızı.
İrfan yine işin rengini değiştiren adam olmayı oldu.
İşte İrfan Can Kahveci.
Bruno Genesio bu senaryoyu hatırlıyor.
Her şey istediğimiz gibi şu anda.
Fransa'da Rennes maçında oyuna girmiş. Rakibi on kişi bırakmıştı İrfan Can Kahveci ve ardından
Oha ya, ne alaka? Neyi inceliyorsun ya? Neyi inceliyorsun? Ne penaltısı? Aa!
Muneira. Martinez Muneira. VAR'da maçın VAR hakemi pozisyonu inceliyor.
Aa! İnceleme var. El mi var diye bakıyorlar. Ben de görmedim o pozisyonu. Bir daha göster. Aa, VAR'a gidiyor.
Tabela tavsiyesi geldi.
Aa. VAR'a gidiyor. Buyur. Yok abi, bize harbiden gülmek haram ya. Bakayım. El var. Var.
Burada
Var var. Elini uzatmış.
Oosterwolde Ve Çağlar.
Yok abi yok yok.
Jose Maria Sanchez Moreira'nın tavsiyesiyle pozisyonu izliyor.
Yok çarpmamış gibi ya. Abi dur abi omzuna çarpmış gibi ya, bir dakika. Çok bir dakika bir daha izle lan şunu. Abi omzuna çarpmış ya.
Derken burada
Yok omuz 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 hayır. Omuz omuz hayır. Bura hayır bak burası bak burası hayır. Hayır. Verdi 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 Allah belanı versin hakem.
penaltı kullandı Sanchez.
Verdi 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 ya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Abi hiçbir şans olmaz bizde ya. Of.
Açıklayacak kararı.
Var ya böyle bir şey yok ya.
David
Yani anca bir takımın başı kimin ta bu olaylar kime gelir dersen Fenerbahçe'nin başına gelebilirdi. Rakip on kişi baskı uygulamamız gerekiyordu.
üç kalesinde.
Saçma sapan bir penaltı demeyeceğim. Tam göremedim. Sanki değiyor, sanki omuz ama.
Haydi Liva. Daha önce Dünya Kupası'nda yaptığını
Hadi Dünya Kupası'nı hatırla. Ulan bu da donuyor var ya, kıracağım bu laptopu. Ulan eksen gibi senin. İnternette sorun yaşıyorum şu anda.
çok kriterdi. David ters köşeye gönderiyor Livakovic'i.
Allah kahretsin böyle bir şey.
bir bir.
Yeter ya. Vallahi yeter ya. Yemin ediyorum yeter ya.
Uzatma ile birlikte önümüzde beş altı dakika daha var.
Yemin ediyorum yeter ya. Vallahi böyle bir şey yok ya.
Sahaya bir şey atmayalım. İstedikleri bu. Yine
Ya harbiden yok böyle bir şey ya. Her şey istediğimiz gibi gidiyordu ya. Ya bu kadar mı şanssız bir takım oluruz? Bu kadar mı şanssız bir takım oluruz?
taraftar
Bu kadar mı şanssız bir takım oluruz ya? Yazık oldu. Vallahi çok yazık oldu. Çok çok yazık oldu.
ters köşeye gönderdi Livakovic'i. David. Oğuz girdi oyuna. Oosterwolde'nin yerine Fenerbahçe'de.
Yani Oosterwolde bu yapılmaz orada be.
Son düdüğünü çalıyor Sanchez. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam edecek. Lille Şampiyonlar Ligi playoff'una kalıyor. Fenerbahçe taraftarı oyuncularını alkışlıyor Kadıköy'de. Çok zor bir eşleşmeydi, çok denk bir eşleşmeydi.
Vallahi zor mor değildi. Onu geç spiker. Tipik, tipik spiker konuşmaları zor mor değildi. Bu maç dibine kadar Jose Mourinho'ya yazar. Sadece bir tane yorum yapacağım ve bu tepki videosunu kapatacağım. Ve bu yorumumda cuk diye Mourinho'ya oturacak. Bakın net Mourinho'yu eleştiriyorum. İsteyen bana kızabilir abi. Tek bir soru. Bugün İrfan Can Kahveci ilk on birde başlar mıydı? Tadic sevdası Fenerbahçe'yi bitirecek. Bugün İrfan Can sağda, solda Maximin, ileriden Nesri ile başlasaydık bu maçın hikayesi farklı olur muydu? Çok da güzel olurdu. Tadic, Dzeko dokunulmazlığı mı var?
Tek bak soru. Bu İrfan Can Kahveci'yi niye, niye yetmiş ikide alıyorsun? Bu Nesri'leri niye sonradan oyun alıyorsun? Maximin, İrfan, Nesri. Fenerbahçe'nin ileri ucu bu. Tadic bir el frenidir. Tadic ne yaptı şu zamana kadar? Bir anlatın bana bu maçta. Alıyor, geriye veriyor, trafik polisi gibi adam sürekli el kol yapıyor. İrfan bu maçta olsa, İrfan yetmiş, ulan İrfan bir girdi, oyun hareketlendi. Oyun bambaşka yerlere geldi. Adamda her şey var. Kadife bilek diyoruz. Adam bir Tadic sevdası. Bizi bitirdi be kardeşim. Bizi bitirdi. Bırak denk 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 işlenmiş de yok. Biraz sallıyor spiker. Jose Mourinho'ya yazar. Yeter artık, geldi. Bak iki ay oldu takımı tanıyamadın daha. Katılanlar yorum yazsın beyler. Çok sinirliyim. Diyecek hiçbir şey yok. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çok sinirliyim. Allah'a emanet olun.